Müslüman uyuma, kardeşine sahip çık. Müslüman uyuma, kardeşine sahip çık.
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve la udvana illa ala'z-zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina ve kaiduna ve imamuna İmamul Mücahidin vel İmamil Muvahhidin Ebu'l Kasım Muhammed sallallahu aleyhi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Evet, değerli misafirler, basın açıklamamıza geçiyoruz inşallah. Kendi yolunda cihat edenlere izzet, yolundan yüz çevirenlere zillet elbisesi giydiren Allah'a hamdolsun. Tarih boyunca haddini aşmış nice tağutları, despotları, zalimleri helak eden, yeryüzünün mustazaflarına özgürlük ve salih kullarına yeryüzünün verasetini vaat eden Rabbimize hamdolsun. Değerli dostlar, Gazze'deki soykırım ve bütün yoksulluklara rağmen şanlı direniş altıncı ayını da geride bıraktı. Hatırlarsanız yıllar önce altı gün savaşlarında bölgenin en güçlü ülkelerini dize getiren İsrail neredeyse yirmi yıldır abluka altında tuttuğu Gazze direnişine karşı hiçbir askeri başarı elde edemedi elhamdülillah. Gazze direnişiyle onurlu ve aziz, ümmet ise Ramazan, iftar ve hatta bayram telaşıyla mahcup ve maalesef zelil.
Gazze direnişiyle, şehadetleriyle bütün insanlığa ders vermeye, uyandırmaya, diriltmeye elhamdülillah devam ediyor.
Gazze'ye selam, direnişe devam.
Gazze'ye selam, direnişe devam. Gazze'ye selam, direnişe devam. Evet, Gazze direnişiyle bütün insanlığı uyandırırken maalesef iki milyarlık İslam ümmeti hala uykuda, hala uyanmamış bir vaziyette bekliyor. Nitekim Filistinli İmam Mahmud Hasanat hutbeye çıktı Cuma günü ve şu açıklamayı yaptı. Dedi ki, otuz bin tane şehidin, yetmiş bin tane yaralının, yüz bin tane sakatın, iki milyonun evsiz ve aç, susuz uyandırmadığı ve bir şey anlatmadığı bir ümmete ben buradan konuşsam ne olur, konuşmasam ne olur, kâmet getirin de namazımızı kılalım diyerek hutbesini okumadan hutbeden indi. Aslında bu insanlık için bir fevarandı. Ama ümmet için sitem olan bu haykırışı biz çok iyi anlıyoruz. Acziyetimiz yüreğimizi sıkıştırıyor, mahcubiyetimiz tevil kaldırmıyor. Ama biz sussak, vallahi biz sussak, tarihin susmayacağını bilerek konuşmaya, gücümüz yettiği sürece her şeyi yapmaya devam edeceğiz.
Müslüman uyuma, kardeşine sahip çık.
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Dualarımız ısrarlı bir şekilde devam edecek. Yardımlarımız, boykotumuz kesintisiz sürecek biiznillah. Ne Gazze'de ne de başka coğrafyalarda tüm zulümlerin kökü kazınıp tüm zalimlerden hesap sorulana kadar vallahi ümmet olarak, Müslümanlar olarak asla durmayacağız.
Kahrolsun İsrail! Kahrolsun
İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun!
İsrail!
Yeryüzünde direnişin ve umudun adı olan Gazze, zaferin de adı olacak inşallah. İsrail'e ihracat kısıtlamasını çok geç kalınmış olsa da olumlu ama yetersiz buluyoruz. İsrail rejimi ile yapılmış siyasi, askeri, ekonomik ve ticari bütün anlaşmaların derhal feshedilmesi, Adana İncirlik'te, Malatya Kürecik'te yer alan Amerikan üslerinin derhal kapatılması, başka, başta İskenderun limanı olmak üzere tüm limanlarımızdan İsrail'e yapılan tüm ticari faaliyetlerin sonlandırılması şeklindeki taleplerimizi buradan da tekrarlıyoruz. Çifte vatandaş olup İsrail vatandaşı olarak yedi Ekim'den sonra İsrail'e destek vermek üzere oraya giden kişilerin tespit edilerek vatandaşlıktan çıkarılmalarını talep ediyoruz. Siyonizmin en büyük can damarı olan ekonomik gücünü baltalayacak boykotu bir silah olarak kullanmaya devam edeceğiz. İdarecilerin Gazze için gösterdikleri çabaların farkında olunmasına rağmen yaşanan acıların yüreklerini kanattığı genç insanların İsrail ile ticaretin kesilmesine yönelik yaptıkları gösterilerde toplantı ve gösteri hakkını kısıtlar şekilde davranılmasını ve orantısız güç kullanılmasını doğru bulmuyor. Böylesi vicdanları yaralayan yanlışların bir kere daha tekrarlanmayacağını ümit ediyoruz. Ama şunu da unutmayın. Hamas'a terör örgütü diyen Hamas lideri İsmail Heniye'ye ve ailesine onlarca iftira atan, bunlarla yaptıkları Gazze gösterilerinde hiçbir açıklamayı da asla samimi bulmuyoruz. Bu vesileyle Ramazan bayramının birinci gününde üç oğlu, dört torunu şehit edilen Hamas lideri İsmail Heniye'yi evlatları ve torunlarının şehadetlerinden dolayı Midyatlılar olarak tebrik ediyoruz. Ailesinden tam altmış kişiyi bu savaşta şehit veren böyle bir liderliğin bozulmayan metaneti karşısında tüm azgın güçlerin çok yakında diz çökeceğine vallahi inanıyoruz.
Direnişe devam.
Selam! Direnişe devam!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Ramazan bayramı vesilesiyle Siyonist savaş makinesi karşısında gösterdikleri o sahabevari cesaret, direnç, fedakarlık ve efsanevi kararlılıklarından dolayı mücahit kardeşlerimizi kutluyor. Aksa Tufanı Savaşı'nda ve Kudüs ve Mescid-i Aksa'nın kurtuluşu yolunda şehit edilen kardeşlerimize Yüce Allah'tan rahmet, yaralılara ve hastalara acil şifalar diliyoruz. Siyon
Kassam'a selam, direnişe devam.
Kassam'a selam, direnişe devam. Kassam'a selam, direnişe devam. Siyonist düşmanın hapishanelerindeki tutuklu ve mahkumlara özgürlük, dünyanın tüm bir noktalarında İslam ümmetinin onurunu koruyan mücahitlerimize Allah'ın izni ve kudretiyle yakın bir zamanda apaçık bir zafer nasip etmesini Yüce Allah'tan niyaz ediyoruz. Son olarak tüm mazlumlardan yana olduğumuzu, Kassam mücahitlerinden yana olduğumuzu, kanımızın son damlasına kadar zalimlere karşı olduğumuzu, yeryüzünde hiçbir fitne kalmayıp din tamamen Allah'ın oluncaya kadar mücadeleye devam edeceğimizi bütün dünya müstekbirlerine şu Midyat meydanından ilan ediyoruz. Allah'ın dininin yardımcıları olacağız inşallah. Allahu Teala Gazze'deki kardeşlerimizi müzaffer eylesin. Allahu Teala Kassam mücahitlerinin atışlarını isabetli kılsın. Ayaklarını sabit kılsın. Allahu Teala'dan isteğimiz şudur. Ya Rabbel Alemin, Bedir'de mücahitlerine üç yüz on üç tane Allah erine gönderdiğin meleklerini Gazze'ye indir ya Rabbi. Gazze'ye indir ya Rabbi. Çünkü bu ümmet gidemiyor ya Rabbi. Bu ümmet uyuyor ya Rabbi. Bu ümmet hala akıllanmıyor ya Rabbi. Bu ümmet dünyevileşti ya Rabbi. Bu ümmet Yahudileşti ya Rabbi. Ya Rabbi, Ebrehe ve ordusunu, Kabe'yi yıkmaya giden Ebrehe ve ordusunu ebabil kuşlarınla yok ettiğin gibi İsrail'i, onların destekçilerini, Amerika'yı, büyük şeytanı, bütün yeryüzünün şer güçlerini perişan eyle, kahru perişan eyle, kahhar isminle kahru perişan eyle ya Rabbi.
Ya Rabbel Alemin ve Ya Ekremel Ekremin. Biz senin vaadine inanıyoruz. Resulünün müjdesine inanıyoruz. Sen diyorsun ki gün gelecek, yeryüzünün mazlumları, mustazafları, yeryüzünün varislerini kılacağını sen söyledin ya Rabbi. Gazze bu ümmeti diriltecek inşallah. Gazze uyanan ümmeti ayağa kaldıracak. Gazze insanlığı uyandırdı. Gazze mücahitler insanlığın, Avrupa'nın, Amerika'daki o insanlık belliği henüz yok olmamış insanlığın öbek öbek, grup grup, kabile kabile İslam'a girişini saklıyor elhamdülillah Gazze. Ya Rabbi, Peygamberin buyurdu ki güneş batıdan doğacak. Güneş batıdan doğanın, doğacağın anlamı şudur. Biz şuna inandık ya Rabbi. İslam doğuyor. Zafer yakındır. Vallahi Allah'ın vaadi haktır. Ümmet beş aşama geçirecek. Sonra kıyamet kopacak. Öyle diyor Allah Resulü. Hocalarım hepsi burada. Hadis sahihtir. Seyekûnu min ba'di hulefa. Benden sonra halifelik olacak. Ve min ba'dil hulefai seyekûnu umara. Emirlik olacak. Abbasi Emevi gibi. Ve min ba'dihim seyekûnu mulukun. Padişahlık olacak diyor Allah Resulü. Selçuklu ve Osmanlı gibi. Ve min ba'dihim dört seyekûnu cabbabirun. Zorbacılar dönemi başlayacak. Diktatörlük, zulüm dönemi başlayacak. Ama bu fazla sürmeyecek. Thumme yahrucu reculun min ehli beyti yetli'ul arda adlen keme muli'et cuhura. Yeryüzü nasıl zulümle dolduysa onu tekrar adaletle dolduracak. Şeriat-ı Ahmediye'yi yeryüzünün tamamına hakim kılacak olan mücahitler geliyor elhamdülillah. Allah'ın ehli beytinin birisi gelecek ve İslam'ı yeryüzüne hakim kılacak inşallah.
Tekbir! Tekbir!
Bu duygu ve düşüncelerle sizleri Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Tekbir!
Küresel intifada! Yaşasın! Küresel intifada!